Meleklere iman. Melekler nurani varlıklardır. Yemezler, içmezler, uyumazlar, yorulmazlar. Dişilik ve erkeklik gibi bir cinsiyetleri yoktur. Aralarında evlilik olmaz. Çeşitli suretlere girebilirler. Allah Teala'nın emrettiklerini emredildikleri şekilde yerine getirirler. Asla isyan etmezler. Bir kısmı yerde, bir kısmı gökte çeşit çeşit ibadetlerde ve hizmetlerde bulunurlar. Sayılarını ancak Allah Teala bilir. Meleklerin en büyükleri Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail'dir. Cebrail aleyhisselam Allah Teala ile peygamberler arasında bir elçidir. Allah Teala'dan aldığı emirlerini peygamberlere getirip tebliğ eder. Mikail aleyhisselam yeryüzünde yağmur yağması, bitkilerin bitmesi, rüzgarların sevk edilmesi gibi hizmetlerle vazifelidir. İsrafil aleyhisselam sura üflemekle vazifelidir. İki kere sura üfleyecektir. Birinci üflemesinde kıyamet kopacak, yerde gökte ne kadar canlı varsa hepsi ölecektir. Allah Teala'nın dilediği kadar bir müddet dünya bomboş ve ıssız kalacaktır. Daha sonra Allah Teala'nın dilediği bir vakitte İsrafil aleyhisselam ikinci defa sura üfleyecek ve yerde gökte ne kadar canlı varsa yeniden dirilecek ve mahşerde toplanarak hesaba çekileceklerdir. Azrail aleyhisselam Allah Teala her canlıya bir ömür takdir etmiştir. Takdir edilen bu müddet tamam olunca dünyadaki hayatları sona erer. Elbette insanlar da bir müddet yaşar ve ölürler. İşte Azrail aleyhisselam insanlara takdir edilen ömür tamam olunca onların canlarını almakla vazifelidir. Her insanın sağ ve solunda kiramen katibin denilen iki melek vardır. Sağ taraftaki melek sevapları, sol taraftaki melek günahları yazar. Sol taraftaki melek sağ taraftaki meleğin emrindedir. Ayrıca Münker Nekir denilen iki melek vardır ki bu melekler insanın eceli gelip öldükten ve kabre konduktan sonra ölüyü Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne, kitabın ne diye sorguya çekerler. Arş melekleri, cennet ve cehennemde vazifeli melekler vardır. Cehennemdeki meleklerin reisi Malik, cennetteki meleklerin reisi Rıdvan'dır. Kur'an'da zikredilen Harut ve Marut da melektirler. Yeryüzüne insan suretinde imtihan için gönderilmişlerdir. İnsanları sihrin zararından korumak için onlara sihir hakkında bilgi veriyorlardı. Bu melekler Allah Teala'ya asla isyan etmediler, günah irtikap etmediler. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle anlatılıyor. Bakara suresi yüz ikinci ayet-i kerimede. Biz imtihan için gönderildik. Sakın yanlış inanıp da kafir olmayasınız dedikten sonra sihir ilmini öğretirlerdi.